Evet.
Gülümse. Şimdi sen bize ne yedireceksin?
Evet arkadaşlar. Yapmayın. Bu balık.
Çiğ balık yiyorlar la.
Çiğ değil ki bu.
Bena nasıl yiyor bak. Bena öyle yenilir mi?
Sen tadına bak, beğenirsin.
Emin misin?
Evet.
Deneyeceğim.
Sofraya mı otursak? Oy, sofraya diyorum. Masaya mı otursak?
Masaya da otururuz da. Oğlum bak mideme bir şey olmaz değil mi? Bu kuru mu?
Şunu yesene sen. Şimdi bak böyle yiyeceksin. Bakın.
Oğlum çiğ balık lan bu.
Ya sen tadına şey al, bir soğan al.
Aldım.
Patates al.
Patates al.
Nasıl? Ee?
Küçücük bir. Evet.
Oğlum siz ciddi misiniz?
Şimdi bak.
Hı.
Bunu ye. Bundan şöyle ye. Anladın mı? Hadi.
Çiğ balık yiyorum şu an.
Hmm, beğenmedin mi?
<laughs> Oğlum çiğ balık kim nasıl yer lan? Siz nasıl yiyorsunuz?
Bunu şimdi
Var var bir hayatımda ilk defa çiğ balık yedim.
şöyle ye. Evet.
Bunu da, buna da alışırız be.
Bu çok güzel bir şey.
Oğlum çok güzel ama çiğ yani. Ya tadı güzel böyle. Tuzlu. Tuzlanmış balık. Bunu Kazakistan'dan getirmişler benim için.
Bu Kazakistan'dan getirildi özel.
Hı. Oğlum bak pulunu yiyorum ha ben. Pul da yiyorum ben şu an. Balık pulu.
Onu yeme. Hı.
Dur şöyle de bir göstereyim. Şöyle dilim. Böyle bir dilim. Böyle, ama masaya geçelim.
Evet.
Niye ayakta yiyorsak? Ben bunu fırına atacak diye bekliyorum. Bir şey tabağa koydu ya.
Ne fırını? Böyle yenmez ya. Bak şimdi. Bu da kurutulmuş çiğ balık.
Hı. Kurutulmuş çiğ balık.
Bu var ya birayla efsane oluyor, biliyor musun?
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
<laughs> Bira deme. <laughs> Bira deme. Ben öyle bir yiyor ki böyle çatır çutur yiyor valla, bak bak.
Hele bu. Baba bir de domates, soğan, bu haşlanmış patates. Aga mecbur ekmek arası yapacağız. Bir de ekmek arası deneyelim. Şimdi bunda nasıl kılçık yok ya?
Var.
Var mı?
Hmm. Ortasındakini al, alarak verdim sana. Zaten kılçıklıydı.
He. Benim için <laughs> ayıklamışsın bir de.
Hmm.
Elimize balık kokacak ya.
Kokar.
Bena sen hep bundan mı yiyorsun? He?
Evet.
Oğlum hep bundan yenir. Biraz pişir yemekleri. Ye, pişkin yemek ye. Sen ondan böyle zayıfsın. Vallahi bak. Pişmiş yemek yersen kilo alırsın.
Almasın boş ver ya.
Niye?
Böyle iyi değil mi ya?
Ya çok zayıf, ne bileyim.
Çok da zayıf değil.
Ya zayıf, ipince bir şey.
Çok zayıf değil ki kanka. Çok iyi böyle biliyor musun?
Oğlum sen de çok kilolu değilsin ama normal yani. Senin kemiklerin iri.
Hayır. Ben yemek yemeyi seviyorum.
Yok yok. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Hı? Bu arada arkadaşlar balıkları bana getirdi. Çünkü Kazakistan'da Bena'nın yaşadığı şehrin yanında deniz var.
Çekiyorum. Ah.
Asar.
Çekiyor çekiyor.
Hazar Denizi'nin yanında yaşıyor. Orada şehirde yaşadığı için. Onların balıkları tabii güzel oluyor.
Ne Aktau'da değil mi?
Hı.
Aktau'da oturuyor. Elimle topladım diyor ama. Umarım doğrudur.
Güzel bir şey ama.
Evet güzel ama. Evet. Güzel. Hiç böyle denememiştim.
Evet.
Kanka Kamçatka'ya gittin mi hiç? Duydun mu peki?
Rusya mı?
Hmm.
Hı.
Orada daha çok güzel balıklar var.
Bir de Kamçatka dondurması.
Kamçatka zaten onunla meşhur.
Evet.
Şimdi bak. Acı ikra.
Hı hı.
Bu balın bebekleri.
Hadi bakayım.
Bunu da yiyoruz. Evet, öyle bir insanız.
Balon bebeklerini yiyor.
Bu çok güzel bir şey aslında.
Bana da çıkar, ben de bebek yiyeceğim.
Dur.
Burada var.
Burada var.
Evet.
Ha, he.
<laughs> Evli mutlu çocuklu.
<laughs> Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde soğanla.
Abi geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
La, la sakin ol la.
Hmm, bu füme. Bu fümeli. Dumanlı isli.
Yani.
Sürmeli değil.
Füme değil mi?
Kurumuş.
Bu niye acı? Biraz acı.
Çünkü kurumuş.
Hmm. Dilim yandı.
En faydalı şey o, biliyor musun? En.
Neye yarıyor?
Göz, kulak.
Sonra iki K duyuyor.
Her, her gözleri çok iyi gelir. Mesela diyelim ki hmm, <clears throat> balık, çiğ balık. Yani bu yediğimiz.
Hı hı.
Hmm, Japonlar da aynısı gibi yiyorlar.
Evet.
Görüyorsunuz onların vücutları çok temiz, tertemiz.
Evet. Yo.
Çünkü içinde omega, aynen omega üç.
Omega. Hmm.
Bunu eğer fırına bir yere sokarsan o uçar. Yani omega yok artık.
Hmm.
Oradan da yani kilo alıyorsun. Yani normal yemek gibi değil.
Ha.
Japonlar, Çinler, Koreler arkadaşlar çiğ yiyorlar.
E bunu çiğ yiyor yani.
Çok şey çiğ yiyorlar.
Sushi yiyen adamdan ne beklersin?
Ben çok seviyorum sushi, biliyor musun?
Ben çok her şeyi yiyor.
Harbi.
Hayatımda bunu da yemem demem yani.
Sushi güzel olacak ama, anladın mı?
Güzel güzel. Ben sushi'yi severim. Bir kere wasabi yedim. Ağzım yandı.
<laughs>
Nasıl var ya? Üü.
Şahane bir şey yani.
İki gün kendime gelemedim. Ben sen hiç yedin mi? Kafa sallama. Evet. Hayır. <laughs> Ben şu an en faydalı yerini yiyor. <laughs> Kafam açtı bu vallahi var ya. Değişik bir şeymiş bu. Sizin hiç manzaranız da yok ha.
Boş ver. Bir günü manzaralarınız ben olayım.
Benayla Gül. Ben senin gerçek ismini hala bilmiyorum.
Evet.
Dana Gül dedi ama ben anlamadım. Öyle bir şey.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Kendini tanıt.
Beni Türkiye'de yani kim olursa da kendimi gül olarak tanıtırım.
Ona da Gül şey verdik.
Hmm.
Gül lakabı.
Sonda gül yani son e, gül gül yani bize de gül aynı şekilde anlamı kalıyor. Sonra da öyle gül diye devam etmeye başlamıştım. Ama Kazaklarda bizde yani Dana. Yani benim ismim full anlamı Dana Gül. Bir tane akıllı gül demek. Öyle geçiyor. O yüzden hiç şaşırmayın. Tamam da ben idare ediyorum. Dana Gül, yani Gül diyen eklem var. Ben de Gül diye kendimi tanış, tanıtabilirim. Ama sadece Dana diyen isimler de var bizde. Onu bir düşünün.
Evet, bir de düşünsene kıza dana dana diyorlar. Türkiye'de.
Hı hı.
Yani dana kötü.
Hmm. Antalya'da çalıştım dedim ya.
Hmm.
Orada Dana diyen arkadaşım var. İzlersen Dana privet. Kendin sonunda o kadar bıktı ki Türklerin öyle bir şeyinden. Neden Dana falan. Diana diye tanıtmaya başladı.
<laughs> Diana.
Diana.
Ha, Diana. Bunlar Diana mıydı? Ya Dana mı?
Dana.
Dana'ya privet diyelim.
<laughs>
Umarım iyisindir.
Hmm.
<laughs> Yaşıyorsan.
Şu an şu an Antalya'da çalışıyor.
Yaşıyorsan yorumun altına bir yaz. Yaşıyorum diye.
Yaşıyorum ben buradayım de.
Gerçi nereden izleyecek ki? Evet. Ben bu kadar. Ben daha yemeyeceğim.
Güzel bir tecrübe oldu benim için. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ama çok şaşırttın beni. Ben sen bunu tavaya koydun, fırına koyacaksın zannettim. Bana çiğ balık da yedirdiniz ya, artık ben ne diyeyim size. Ben daha önce çok böcek yemişliğim de var ama o proteinli. Ha, bu da bir protein ama olsun. Ben daha önce örümcek de yedim. Pişmiş.
Pişmiş.
Hmm.
Allah'tan pişmiş yemişsin.
Yok, o çiğ yenmez zaten.
Var.
Hmm.
Hmm. Sokak yemekleri örümcek değil ama şey var ya, kırık ayak.
Kırk ayak.
Onu böyle öldürmüşler tabi. Bir sosa koydular, böyle verdiler. Ye, böyle yenirdi.
Çiğ çiğ.
Çiğ çiğ.
Vay.
Düşün sana ya.
Nerede bu gördün onu?
Guangzhou'da.
Hmm.
Guangzhou.
Oraya yolum düşerse deneyeceğim. Onu da deneyeceğim. Ben şu ana kadar bir domuz eti yemedim.
Onu zaten biz yemiyoruz.
Yani Kazaklar da yemez.
Yani onu Ruslara beraber yersin.
Yok, ben kokusundan anlıyorum. Onun için yemem ben. Kokusunu biliyorum. Zaten çok ağır kokuyor.
Yani şey pis kokuyor biraz.
Çoğu hayvanı yedim yani şu ana kadar. Ama Türkiye'de çok böyle ahtapot, kalamar, deniz ürünleri yok.
Çünkü yenmiyor.
Evet, yenmiyor. Var ama yani nadir.
Nadir. Ve, ve şey için yani. Turistler için yapıyorlar yani.
Evet, turistler için. Mesela Sapanca'da var birkaç tane restoranda.
O da turistler için.
Yani o da turistler için.
Yani Araplar için daha doğrusu belki.
Yok, Araplar yemez onu.
Yemiyorlar mı?
Hı hı.
Yiyen Arapları gördüm, ondan söylüyorum.
Hmm. Ne bileyim hani Araplar öyle şeyleri.
Çok yemez ama. Yani gene yenir. Şunu var ya bir yiyemedim valla.
Ne o?
Çihon. Çihon.
Çıkoin. O ne yani?
Balık türü.
He.
Şeyini yedin ya çocukların.
Hmm.
Hı hı, çocuklar. Bu bir de şu kırmızı olan balığın çocukları. Bunu havyar mı?
Neydi ya? Havyar havyar.
Havyar mı diyorsunuz?
He.
Biz ikra diyoruz. Bu kırmızı öldürmeden böyle haşlan, haşlanma diyorum. Şey yapmadan önce, dondurmadan önce bunu yani taze taze alırlar, temizlerler, tuz koyarlar.
Dondurma.
Bir de bu o kadar değerli ki yani şöyle bir kaşığı beş yüz dolar da olabilir yani.
Evet, havyar zaten Türkiye'de çok pahalı olan bir şey. Türkiye'de bulamazsın.
Yani.
Var ama yani yemezsin.
Ne siz yemiyorsunuz zaten.
Yani biz zaten yemiyoruz. Ha, tavsiye ederim. Çok besleyici. Proteinli, omega, omega.
Evet.
üç, dört, beş, altı, ona kadar var. Yiyin.
İyin.
Ama bulursanız tabii.
Sipariş verin bize. <laughs> Numaramızı bırakıyoruz.
Evet. Balık için teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Afiyet olsun, sen de iyi ki varsın.
Denedik. Güzeldi.
Ya.
Evet, güzeldi. Ben pişmiş bekliyordum ama yani gene ne olursa olsun pişirme taraftarıyım. Tabii Vedat Milor'u bilmiyorsunuz. Vedat Milor amcam, seni seviyorum. Bir de bir tane daha vardı. Neydi? Ayhan Sicimoğlu. Sana da umarım bunu izliyorsundur. Bak, Kazakistan'dan böyle bir tat getirdik Türkiye'ye. Ayhan Sicimoğlu'yla Vedat Milor amcam çok iyi bir gastronom.
Onu.
Türkiye'nin tek yani. Dünyada da sayılı. Ama Ayhan abicim artık şu İtalyalardan çık. Bize bir farklı şeyler göster yani, gözünü sevdiğim hep. Oradasın, hep pizza gösteriyorsun. Pizza pizza pizza. Tamam, anladık. Pizzayı seviyoruz. Kazakistan'a git. Özbekistan'a git.
Hem sözümüzden tutabilirsin. Hmm, bir Özbek yemeğini yapabiliriz. Özbekçe pilav yedin mi?
Yedim Özbek pilavı. Zaten Türkiye'de yapılıyor. Hı.
Hayır ya. Öyle bir pilav değil.
Hı, nasıl bir pilav? Kuş üzümlü, tatlı, havuçlu, bezelyeli,
Başka neyle vardı? Hı hı. Hı hı.
sonra etli.
Bezelyeli.
Nar.
Hı.
Bezelyeli.
Armut.
Hı.
Mut.
Sonra eee, bir şey daha vardı ya. Börek, Özbek böreği.
Samsa mı?
He, samsa. Onu da yedim.
Ee, şahane bir şey yani.
Ama gösterebiliriz tabii.
Beş parmak yedin mi?
Yedim.
Onu da yedim.
Onu da ama at eti bulamayız yani burada.
At eti
Ben, bende var.
Sende var mı?
Bende var.
Ciddi misin? Ee, diğer yayında <laughs> diğer yayında at eti yiyeceğiz. Ee, diğer videoda. Başka bir videoya, yemek videosunda sığdıracağız. Bu tanıtım şeyiydi bu.
yemek yiyerek.
Evet, ilk defa çiğ balık yedik. Bir de patates, e, soğan ve domates de. Bena hazırladı bizim için. Bütün teşekkürü, tebriği o hak ediyor. Şimdi yarın bize de kımız da getirirler. Tamam. Güzeldi be. At kellesi. <laughs>
Hayır, biz böyle komple pişiriyoruz ve yemeğin üzerine koyuyoruz. Anladın mı?
Ee, yemeğin üzerine.
Ondan sonra evin büyükleri kulağını alır, diyelim ki küçüğüne verir. Öyle bir yani şey var. E, paylaşım değil, bir kültür var.
Paylaşım.
O, o yemeğin bir ayrı kültürü var yani Kazaklarda.
Ee, ee, kulağı da ye, kulağında mı yiyorsunuz?
Evet, o da lezzet. Yani her yeri lezzetli oluyor onun.
Beyin
Beyin de yiyoruz. Göz.
Ee, beyin de güzel, göz de güzel. Biz kulak yemiyoruz.
Kulağın alır, evin küçüğüne verir. Gözün alır, evin yani küçüğü değil, yirmi beş yirmi otuz arasındaki birisine verir diyelim ki. Beynin büyükleri yer.
De ne güzel gülüyorsun.
Yani görüşmen
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur?
Bene bana bakıp bakıp çok gülüyor. Pişiriyor abi bu yemekleri, pişirince gerçekten güzel oluyor. <laughs> Çiğ, çiğ şeyler yenmez. Kurt yapar.
yenir. Yenir. Ama fazla yersen tabii kurt yapar.
Evet.
Ama yani şey gibi.
Evet, yararlı diyorlar.
O yani bayağı viski. Şöyle haftada bir. Aa, o da yani kısmın ne bileyim kalp krizi gibi onlara şey yapar. Yani her gün içersen onun da fazlası oluyor.
Ee, şey mi? Kırmızı mı, beyaz mı?
Kırmızı şöyle aperol üzerine şampanya ve soda koyuyor.
Hı.
Onu ve şampanya, sek şampanyayı severler. Neden? Yemek üzere yemek yemeden bir bardak şampanya, yemekle beraber aperol spritz yiyorlar. Neden? Çünkü o midenin çalışmasını besleniyor. İçinde gaz var ve şampanya kendisi de öyle. Şampanya yapımı, aperol yapımı aa, öyle gidiyor. Yani yemekleri daha çok tarkatır. Ne diyorsunuz? İçinde evet az ediyor.
Hazmediyor.
Yani e,
Hazmediyor işte yani sindiriyor.
Evet, evet sindirdim. Aynen öyle.
Hmm.
Bir de eğer yemeğin bir diyelim ki herhangi bir yemeğin içinde bir şey olur yani yiyip yemediğini kontrol edemezsin.
Evet.
Kurt var diyelim, onu öldürüyor. Aperol Spritz işte. Aperol.
Ee,
Ya da limoncello. Limoncello şu kadarcık bardakta veriliyor. O da yemeğin sonuna içilir. Aynı Aperol gibi e, şey yapıyor.
e, kurtları temizliyor işte ya da içini temizliyor.
Etkisi. Evet, evet. İçinin. Çünkü ne yediğini kendin yaparsan bile bir şey kaçırabiliyorsun yani illa ki.
Hmm, doğru, doğru.
Evet, illa ki bir şey kaçırabiliyorsun.
Ama İtalyanlar e, şarabı zaten kırmızı etle kırmızı şarap, tavukla da beyaz şarap.
Evet, evet öyle içiyorlar.
Hmm, Öyle içiyorlar.
Kırmızı şarapın etkisi beyaz etle mesela kırmızı şarap o illaki şey olması lazım. Kaliteli olması lazım. Bizim içtiğimiz biricik gibi değil yani.
Onlar yıllanmamış.
İlla Yılan yani yıllardır bekleyen yetmiş beş seksen yıl üzerisi olan şarap çok kalitelidir. Bir de e, sağlık beslenmesi. Et diyelim ki steak getirdi sana. Et yemeği. Kırmızı şarapla beraber. Aynısı gibi şarap onun da sinirmesine etkileniyor.
Hmm.
Çünkü sadece eti yersen, onun yanına ayran koyarsan, yani Türkler gibi kereye ayran sokuyorsunuz ya, ayran ama mm, onun sinirmesine etki vermiyor.
Evet, e, bayıyor daha doğrusu.
Bay, daha, daha doğrusu evet bayıyor. Ondan sonra da kilo şiş, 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 şişerek derken kilo değil, hmm, şöyle su sulu oluyorsun.
Şişiriyor. Ya içini şişiriyor işte.
Mesela e, kurutma bizde vücut kurutma diyen bir anlam var. Yani
Hazmetme yani sindirememe gibi bir şey mi?
hayır, vücut kurutma ne demek? Mesela ben kiloluyum diyorum kendime ama gidip e, spor yaparsam, bir terlersem o su çıkıyor.
Hmm. Ee, terletmiyor.
Vücudumu kurutuyorum. Vücudumu kurutuyorum. Öyle de yani der ve etin arasındaki e, şeyler e, gereksiz biz şlak diyoruz. Gereksiz şeyler çıkıyor. Anladın mı?
Hmm.
Neden şişiyorsun? Ondan şişiyorsun.